Sevgili dostlar, hafta içi Close isimli çok güzel bir film izledim. Bazen bunu yapıyorum. Hiç kimseden öneri ya da tavsiye almıyorum. Ve böyle şansıma ne gelirse bakacağım diyorum. Böyle bir film seçip izliyorum ya da bir kitap alıp okuyorum. Bu da öyle bir filmdi ve şansıma çok güzel bir film çıktı. 10 numara 5 yıldız. İzledim, sarsıldım. Bir kez daha izledim, bir kez daha sarsıldım. Çok etkileyici bir film. Filmin kategorisi dram diye geçebilir ama bence bu tarz filmler dram kategorisine konmamalı. Bu tarz filmler için başka bir kategori açılmalı. Gerçek diye bir kategori açılmalı. Çünkü bu tarz filmler gerçekleri size en gerçek haliyle gösterirler. Bu film de onlardan bir tanesiydi. Close filminde iki tane genç erkek var. 13 yaşında yakışıklı iki erkek, Leo ve Remy. Can siperhane arkadaşlar. Sıkı fıkı bir dostlukları var. Yedikleri içtikleri ayrı gitmiyor. Birlikte geziyorlar, birlikte tozuyorlar, birlikte hayaller kuruyorlar. Geleceğe dair planlarını anlatıyorlar birbirlerine. Okula birlikte geliyorlar, gidiyorlar, okuldan birlikte dönüyorlar. Birbirlerinin evinde kalıyorlar falan. Böyle çok güzel, doğal, samimi, içten bir arkadaşlıkları var. Ve bunu çok güzel görüyorsunuz zaten. İkisi de masum, iki genç. Böyle yüzlerine baktığınızda, duruşlarına baktığınızda o masumiyetliklerini, o doğallıklarını çok güzel görüyorsunuz. Neyse, liseye başlıyorlar bu iki delikanlı. Ve lisede de o samimi dostluklarını sürdürüyorlar tabii. Ama bir yerde bu samimi dostlukları bozuluyor. Peki niye bozuluyor? Şundan dolayı, bir gün arkadaşlarıyla otururlarken arkadaşları Leo ve Remy'yi sorguya çekiyormuş gibi bir şeyler soruyorlar. Diyorlar ki siz birlikte misiniz? Sevgili misiniz? Yani durumunuz arkadaşlıktan çok daha öte bir şeye benziyor sanki diyorlar. Hani arkadaşlığı biz biliriz, dostluğu biz biliriz. Bu daha başka bir şey sanki diyorlar. Gay misiniz diyorlar. Tabii arkadaşların bu soruları, bu sorgulamaları Leo ile Remy'yi biraz şaşırtıyor. Daha doğrusu Remy değil de Leo'yu daha çok şaşırtıyor. Remy çok fazla tepki vermiyor. Remy yok biz arkadaşız diyor, dostuz, hatta kardeşten öte diyor arkadaşlığımız var falan. Ve çok manipüle olmuyor Remy. Arkadaşlarının bu sorularını falan çok umursamıyor yani. Doğallığını bozmuyor, samimiyetini bozmuyor. Ama bu sorgulamalar Leo'yu çok etkiliyor. Leo çok şaşırıyor bu sorular karşısında. Hayır diyor, nereden çıkarttınız diyor. Bizim hiç el ele tutuştuğumuzu gördünüz mü? Sarıldığımızı gördünüz mü? Öpüştüğümüzü gördünüz mü? Yok böyle şeyler diyor. Biz arkadaşız sadece, biz dostuz sadece. Nereden uyduruyorsunuz bunu diyor. Bu ne demek diyor falan. Leo tabii biraz fazla tepki veriyor. Anlaşılabilir bir şey. 13 yaşında bir delikanlı, hayata doğru ilerleyen, büyümeye çalışan, büyümek isteyen, insanların gözündeki imajını önemseyen bir genç, hepimiz gibi, o yaşlarda olan herkes gibi yani. Leo'nun tepkilerini de anlamak çok mümkün.
Leo da hani onların manipülasyonuna düştü diyemiyorum yani, anlıyorsunuz. Leo'yu da çok iyi anlıyorsunuz. Neyse, bu konuşmadan sonra sevgili dostlar doğallık bozuluyor. Leo'nun doğallığı yavaş yavaş bozuluyor. O masumane, o doğal olan çocuktan biraz böyle yapay, biraz böyle suni bir çocuğa doğru geçiş seyrediyoruz. Aslında Leo'yu seyrederken kendinizi seyrediyorsunuz. Kendinizi görüyorsunuz yani. Büyümenin sancılarını görüyorsunuz. Hepimiz küçükken büyümek isteriz. Büyümek çok böyle matah bir şeymiş gibi gösterilir bize. Bir an önce büyüyeyim, bir an önce büyüyeyim. Büyüyünce ne olacağım, büyüyünce ne olacağım? Sorarlar sorarlar, büyümeyi gözümüze çok önemli bir şeye çevirirler. Biz de bunu matah bir şey zanneder, sürekli büyümek isteriz. Bir an önce büyüyelim ha. Büyürsün böyle olur işte yani. Büyümek de sanki bir bok varmış gibi. Hepimiz görürüz, ağzımızın payını alırız büyüyünce. İşte Leo da hepimiz gibi büyümek istiyor. Ve büyümek demek ne demektir biliyor musunuz sevgili dostlar? İmaj oluşturmak demektir. Başkalarının gözünde ve zihninde imaj oluşturmak demektir. Onların zihnini çok önemsemek demektir. Nasıl görünüyorum acaba? Benimle ilgili ne düşünüyorlar acaba? Şu an acaba oldukça cool gözüküyor muyum? Şu an acaba yakışıklılığım konuşuluyor mu? Büyümek bu demektir. Başkalarının zihninde var olmak ve bu doğallığımızın bozulması demektir. Biz çocukken başkalarının zihninde ya da gözünde var olmayız. Zihinde yaşamayız. Doğalızdır, evrenle birizdir, samimiyizdir, masumuzdur. Neysek oyuzdur. Ama büyümeye başlayınca masumiyetimiz bozulur. Büyümeye başlayınca hepimiz yavaş yavaş kirlenmeye başlarız. Hepimiz bozulmaya başlarız. Yapaylaşmaya, sunileşmeye, naylonlaşmaya başlarız. Leo da bunu en derininden yaşıyor garibim bir tanem, canımın içi. Remi'ye mesafe koyuyor. Evet, filmde buralar izlerken böyle bayağı diyorum ya, film acayip güzel bir film. Remi'ye mesafe koyuyor. Remi ile çok sık görüşmemeye başlıyor. Arkadaşlarının zihninde ve gözünde var olmayı önemsiyor artık Leo ve onların zihninde bir imaj inşa etmeye başlıyor. Ve bu imaj inşasının adı da maço erkek. Hani toplumsal cinsiyet rolleri vardır. Erkekten ve kadından beklenen roller, o rollere uygun davranmaya başlıyor. Cinsiyet doğaldır. Hepimizin bir cinsiyeti vardır. Erkek ya da kadın. Ama toplumsal cinsiyet rolleri toplumun bize dayattığı kurgulardır. Ve Leo bu kurgulara göre kendini kurgulamaya başlıyor.
Arkadaşlarıyla futbol oynamaya başlıyor. Remy'den uzaklaşıyor. Buz hokeyine yazılıyor. Aslında çok da isteği yok, bunu görüyorsunuz. Çok da öyle buz hokeyinin adamı değil, futbolun adamı değil. Ben de bir dönem <laughs> size daha önce, çok yıllar önce anlatmıştım fi tarihinde. Futbol izlemeye çalışıyordum. <laughs> Erkek olduğumu gösterebilmek için. <laughs> Çok saçma ya. Ah ah ah. Büyümenin sancıları, masumiyetin yitimi. Filmde görüyorsunuz Leo aslında ne buz hokeyini seviyor ne futbolu ama onlar gibi olmak istiyor. Hani insanların gözünde, arkadaşlarının gözünde o erkek imajını yaratmaya başlıyor. Maço erkek imajını ve de Remy'den yavaş yavaş uzaklaşıyor. Remy ne olduğunu anlayamıyor. Remy, bakın Remy'de şey yok. Remy'de masumiyet bozulmamış. Remy bu manipüle olmamış arkadaşlarının o konuşmalarından. Remy onları hiç umursamamış. Kimsenin gözünde ya da zihnindeki imajını tınlamıyor Remy. Ama Leo işte çok umursadı garibim bir tanem. Çok umursadı. Remy'ye çok mesafe koymaya başlıyor. Artık onun evine gitmiyor, yatıya kalmıyor. Böyle kalsa bile yani böyle bir enteresan bir işte öfke boşaltıyor Remy'ye. Remy'ye farkına varmadan mesafe koymaya başlıyor. Remy'yi kendinden uzaklaştırıyor. Diyorum ya, Remy bu durumu kaldıramayacak. Filmi anlatmayayım, spoiler vermeyeyim ama Remy bir gün bu arada iplerin koptuğu bir şey var. Her gün okula birlikte gelmişler. İlk defa Leo Remy'yi beklememiş ve diğer erkek arkadaşlarıyla gelmiş. İşte o gün Remy için iplerin koptuğu gün. Öyle bir sahne var ki orada sevgili dostlar. Remy okula geliyor. Leo'ya diyor ki neden beni beklemedin arkadaşların arasında? Hani biz hep birlikte geliyorduk. Ne oldu sana Leo? Neden böyle davranıyorsun diye böyle ağlama sahnesi var. O Remy'yi oynayan çocuk da Allah'ım nasıl oynamışlar? O Leo, o Remy, Allah'ım nasıl güzel oynuyorlar, nasıl güzel oynuyor, nasıl bir yetenek yani. Böyle bir kavga ediyorlar orada. Remy Leo'ya saldırıyor. Hani böyle çok sevdiğiniz biri vardı olur. Ve de ona öfke duyarsınız ve anlatamazsınız derdiniz. Ve sonra dövmek <laughs> istersiniz ya onu. Aynen öyle bir kavga sahneleri var. Ondan sonrasını anlatmayayım. Ondan sonra spoiler olur. Filme olan ilginizi kaybetmeyin diye anlatmayayım. Aslında ben spoiler veriyorum biliyorsunuz. <laughs> Çok da tınlamıyorum ama bu filmde vermeyeceğim spoiler. İzlemenizi tavsiye ederim. Leo masumiyetini kaybediyor sevgili dostlar. Leo başkalarının zihninde, başkalarının gözünde var olmakla ilgili bir çaba sergilemeye başlıyor. Biziz değil mi Leo? Hepimiz buyuz değil mi? Büyümek denilen o saçmalık bu demek aslında değil mi? Benlikler oluşturmaya başlıyoruz. Sahte kimlikler. Ben şöyle biriyim, ben böyle biriyim, ben şöyleyim, ben profesörüm, ben ordinarius'um. Ben doçent doktor profesör ordinarius uzman uzman bilmem bilmem neyim.
O kadar çok benlik oluşturuyoruz ki, o kadar çok kimlik oluşturuyoruz ki ve bu benliklerle, kimliklerle bir şey kazandığımızı zannetsek de ki hiçbir şey kazanamıyoruz. Bunun çok ağır bir bedeli oluyor. Evrenden, özümüzden uzaklaşıyoruz. Çok önemsiyoruz kimliklerimizi, benliklerimizi, o sahte yapay benliklerimizi. Ve her bir benlik bizi aslında diğer insanlardan, doğadan, evrenden ve özümüzden uzaklaştırıyor. Farkında değiliz. Bir şey kazandık zannediyoruz ama çok şey kaybediyoruz. Ve ondan sonra ulaşamıyorsunuz insanlara. Herkes o kadar çok benlikli, o kadar çok kimlikli ki. Sen kimsin dediğinde insanlar size 100 tane şey sıralıyor. Ben şuyum, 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 şuyum. O kadar çok engel var ki. O kadar engeli aşıp da nasıl onun özüne varacaksın? Nasıl onun içini göreceksin? Bu mümkün mü? İnsanlara saf sevgi besleyemiyorsunuz artık. Çünkü göremiyorsunuz ki. Kimliklerini seviyorsunuz, mesleğini seviyorsunuz, fiziğini seviyorsunuz, size çizdiği o sahte benlikleri seviyorsunuz. Ama özünü göremiyorsunuz. Zaten kimse de özünün gözükmesini istemiyor ki. Herkes özünün gözükmesinden ödü gibi korkuyor. Herkes kimliklere, benliklere sığınıyor. Ben şuyum, ben buyum, ben şuyum, ben buyum, ben şuyum, ben buyum. <laughs> Özünü de herkes gizliyor ki zaten. Çıplak görünmekten herkes korkuyor. Aşamıyorsunuz. Benlikleri ezip geçip, delip geçip özüne ulaşamıyorsunuz. Ulaşsanız ulaşsanız en fazla tenine ulaşırsınız. Ten de bir duvardır. Onu da geçemiyorsunuz. Onu da aşamıyorsunuz yani. Neden bu kadar önemseriz? Başkalarının zihninde var olmak neden bizim için bu kadar önemlidir? Şems Mevlana'ya demiş ki meyhaneye gideceksin. O meyhaneye adımını atıp içeri gireceksin. Mevlana demiş ki ne yapıyorsun Şems? Aman sen ne diyorsun? Nasıl ben meyhaneye girerim? El alem ne der? El alem konuşmaz mı? Bunun dedikodusunu yapmaz mı? Rumi meyhaneye gitmiş diye. Desinler diyor Şems. Dedikodunu yapsınlar. Neden bu kadar önemsiyorsun? Neden insanların zihnindeki şemalarını bu kadar önemsiyorsun? Neden insanların gözünde var olmayı bu kadar çok seviyorsun? Neden diğer insanların zihnindeki reklamın için bu kadar çaba sarf ediyorsun? Gideceksin diyor Şems ve insanlar konuşacak. Dedikodunu yapacaklar. Onların zihnindeki imajın yerle bir olacak diyor. Gideceksin, o meyhaneye gireceksin. Şems'in Mevlana yapmaya çalıştığı şey ne? Bir hiç olduğunu anlatmaya çalışıyor. Ama bu hiç olmayı anlamak o kadar zor ki. O imajların yıkılmasını göze almak o kadar zor ki. Hadi gel al bakalım. Mevlana'sın sen. Hadi meyhaneye gir bakalım, girebilecek misin?
O kadar önemsiyorsun ki o itibarlarını. Aman dedikodumu yaparlar, aman PR'ım bozulur, aman imajım gider. Gidecek diyor Rumi, gireceksin o meyhaneye. Gidecek, gireceksin o içeriye. Ve insanlar senin hakkında kötü düşünmeye başlayacak. Bununla yüzleşeceksin. İmajlarından vazgeçeceksin. Bir hiç olduğunu anlayana kadar. Sana diyor böyle şeyler yaptıracağım diyor Şems. Şems Mevlana'ya hiç olduğunu anlatmaya çalıştı. Sen bir hiçsin. Bir hiçsin. Bunu anlatmaya çalıştı. O kadar zor ki. Kime sen hiç diyorsun be? Hakaret sayar bugün insanlar. Sen bir hiçsin de, sen ne sanıyorsun kendini de? Uuu, üstünüze yürürler. Herkes kendini bir şey sanar. Ben şuyum, ben buyum. Bak az önce de dedim. <laughs> Bu da şarkı gibi oldu. Ben şuyum, ben buyum, ben şuyum, ben buyum. Herkes kendini bir şey sanıyor, bir şey. Aşamazsın onu, aşamazsın. Sen bir hiçsin dediğinde, sen bir boksun dediğinde insanlara hakaret ediyormuşsun zannediyorlar. Haddini bil diyorlar yani. Höt, biraz öte git diyorlar. Sensin o hiç diyorlar. <laughs> Evet ben hiçim zaten. <laughs> Yani bunu biliyorum. Bana bu hakaret değil. Yani bana ismimle hitap ediyormuş gibi oluyorsunuz. Ben bir bok olduğumu biliyorum. Bana bok demenizde sorun yok. Biliyorum yani. Hani Ömer demek, bok demek aynı şeye geliyor benim için. Bunun sorun yok. Bu benim adım gibi bir şey yani. Bir hiç olmak. Keşke yapabilsem. Demeyin böyle, bakmayın böyle anlattığıma. Keşke yapabilsem. Kolay mı o hiçlik? Öyle bir mertebe ki. Sevgili dostlar, başka gözler yokken biz kendimizizdir. Mesela dans edersiniz böyle kimse yokken tıp tıs tıp tıs ama birileri geldiğinde hemen dansınızı bozarsınız. Başkalarının gözündeki imajınız için dansın zevkinden vazgeçersiniz. Yemek yeriz biz kimse yokken böyle ayı gibi lop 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 lop. Çok da keyif alırız ama biri gördüğünde hemen bir değiştiririz. Ne? <laughs> Yani başkasının zihnindeki imajımız için yemeğin tadından vazgeçeriz. Ve saçma salak çatal bıçak triplerine gireriz. O kadar önemsiyoruz ki başkalarının zihnindeki görüntülerimizi. O kadar önemli ki Instagram buna hizmet ediyor ya. Sosyal medya buna hizmet ediyor. Hep başkalarının zihninde imaj oluşturmak için uğraşıyoruz. Çırpınıyoruz ya, çırpınıyoruz. Ben şuyum ya, buyum. İnanın lütfen. Ben işte çok kitap okuyan, böyle bir profil veriyorum işte Instagram'da mesela. Çok kitap okuyan, fit, sağlıklı beslenen, işte çok akıllı, çok zeki. Lütfen diyorum bu profile inanın. <laughs> Bu benim aslında, bu değil. Oyum ben. Lütfen ona inanın. O kadar uğraşıyoruz ki. Ondan sonra da gelsin kaygı bozuklukları, gitsin korku bozuklukları, gitsin bilmem panik bilmem ne zıkkımının kökü. Öyle olur. Öyle olur. Çünkü kendini bir bok zannedersen, kendini bir halt zannedersen o sahte benliklerin ve kimliklerin gitmesin diye uğraşırsın. Hayatın boyunca özünü yaşayamazsın. Hep sahte benliği korumakla uğraşırsın. Ben Sivas'ta bir arkadaşımı ziyarete gitmiştim.
Bana böyle bir yatak yapmışlardı. Hani böyle bilirsiniz köy evlerinde böyle kuş tüyü yataklar olur. Ne güzel insanlardı o insanlar. Böyle kuş tüyü yataklar, böyle kocaman bir, şöyle bir yorgan. <laughs> İçinde kaybolmuştum. Mis gibi uyudum ama nefes alamadım yani bir süre sonra. Dedim ben boğuluyorum burada. Şu yorganı bir üstüme alabilir mi? Kaldıramıyorum da yorganı yani. O kadar ağır yani. İnanın bir süre sonra böyle oluyoruz. İşte o yorgan, şu yorgan, şu yatak bizim benliklerimiz. Şöyle bir yastık, ben arada biz kayboluyoruz. Nefes alamaz oluyoruz. Hani böyle fotoğraf çekerler de böyle kısa boylu biri vardır da arkada kalmıştır. Böyle ben de ben de diye böyle atlar böyle yüzünü göstermeye. İşte o biziz. O öne çıkan o görünenler var ya böyle fit olanlar, yakışıklı olanlar, böyle uzun boy. Onlar sahte benliklerimiz. Arkada o kısa boylu, kısa boylu cılız da biziz, özümüz. Beni de çekme. İşte ona izin vermiyor o benliklerin. Özünü öyle bir geriye itiyor ki. İşte izin vermiyor. İşte böyle oluyoruz bir süre sonra. Nefes alamaz oluruz. Nefes alamıyorum bu demektir. Çok bonalıyorum denir bazı insanlar. Bunalıyorum derler. Bu demektir. Çok sıkılıyorum. Ruhum sıkılıyor. Nefes alamıyor. Niye? Çünkü benliklerin seni boğuyor. Kimliklerini korumaya çalışıyorsun. İmajını. Aman imajın bozulmasın. Tabii ki boğulursun. Tabii ki nefes alamazsın. Tekrar o nefese ulaşman lazım. Hani böyle gocuk üstüne gocuk giyeriz ya soğuk günlerde. Kazak gocuk, kazak gocuk. Her seferinde nefesten ve özden uzaklaşırsın. İşte o gocukları, o kazakları çıkartman lazım. O yorganı, o yatağı azıcık şöyle öteye itmen lazım. Benliklerinden, kimliklerinden tamamen sıyrıl, at köşeye demiyorum. Ama o olmadığını anla. Bir şey sanma kendini. Ha bir şey ol. Bir şey ol. Olma demiyorum. Bir şeyler olabilirsin. Meslek sahibi ol, para sahibi ol. Ama kendini patron sanma. Patron olabilirsin ama patron sanma. Öğretmen olabilirsin ama öğretmen sanma kendini. Sanmak kötü. Bir şey sanmak kötü. O iğrenç bir şey. Sen bir hiçsin çünkü. Kendini bir şey sanma. Bir şeyler ol. Olabilirsin. Mesleğin olur, hobilerin olur, şu olur, cart olur, curt olur. Ama yeter ki sanma. Benliklerine bir mesafe koy. O olmadığını anla. Hepsinin bir gün elinden gideceğini anla. Hiç olduğunu anla. Hiç. Ömer niye hiç olduğumuzu anlayacağız? Ne olacak hiç olduğumuzu anlayınca? İşte o zaman huzura ereceksin. Hani hep huzur diyorsunuz ya. Huzurlu değilim, huzuru arıyorum, huzur istiyorum. İşte hiç olduğunu anlamadan huzuru yok sana, yok. Olamayacaksın. Çünkü hep bir şeyleri korumaya çalışıyorsun. Hep bir şeyi korumaya çalışan insan huzur bulur mu ya? Hep tetikte olan bir insan huzur bulur mu ya? Hep bir şey korumaya çalışıyorsun. Aman imajım, aman şu, aman kilomu koruyayım, aman görüntümü Ne bu be? Üf, <laughs> ne bu be? Nerede huzur bulacaksın böyle bir sistemde baba? Bacım, kardeşim, anneciğim, babacığım, amcacığım, dayıcığım, nerede huzur bulacaksın böyle? Bulamazsın ki.
Peki Ömer, hiç olduğumu nasıl anlayabilirim? Hiç olduğunu anlamanın tek yolu kıçının üstüne oturmaktır. İşte meditasyon dediğimiz zımbırtı. Oturacaksın abi kıçının üstüne. Bir oturacaksın günde bir yarım saat. Bir şöyle bir bakacaksın kendine. Bir duvara bakacaksın boş boş. Bir kuşları dinleyeceksin boş boş. Sana boş boş geliyor da dolu bunlar aslında. Bir denizi seyredeceksin. Bir nefesine seyredeceksin. Bir bok olduğunu ancak böyle anlarsın. Kıçının üstüne oturup yarım saat, bir saat böyle bomboş durmadan bir bok olduğunu sanmaya devam edersin. Meditasyon o yüzden önemli. Niye ben bak son zamanlarda size meditasyonu anlatmaya çalışıyorum. Niye önemli? Çünkü başka ben bir yolunu bilmiyorum bunun. İnsan hiç olduğunu nasıl anlar? Bunun başka bir yolu var mı? Kıçının üstüne oturmaktan başka bir yöntemi var mı bunun? Bak geçen size bahsetmiştim. 22 tane psikiyatristin meslek deneyimlerini anlatan bir kitap okudum. Ya hepsi meditasyon yapıyor. Ya bu adamların bildiği bir şey var değil mi? Bir şey biliyorlar demek ki. Bak 22 tane psikiyatrist, ya Fransa'nın ünlü psikiyatristleri Christopher Andre önderliğinde bir kitap yazmışlar. O da Fransa'da bir psikiyatrist. Meditasyon diye bir kitabı var bu arada. Pegasus yayınlarından. Bal gibi bir kitaptır. Okuyabilirsiniz meditasyonun ne olduğunu anlamak istiyorsanız. 22 psikiyatrist. Boş mu bu insanlar? Boş bir şey bilmiyor. Biliyor, boş mu biliyor yani? Konuşamadım. <laughs> Meditasyon yapıyoruz diyorlar. Meditasyonla mesleğimizi ancak icra edebiliyoruz. Meditasyonla bir hiç olduğumuzu anladık. Hiç olduğumuzu anlayınca huzuru tatmaya başladık. Huzuru tadınca mesleğimizi yapmaya başladık diyorlar. Yoksa nereye yapıyor? Psikiyatri kolay bir meslek mi? Çok zor bir meslek yani. Kolay mı? Boş mu bu adamlar? Niye meditasyon yapıyorlar? Doğan Cüceloğlu Hoca Damdan Düşen Psikolog isimli kitabında, biyografi kitabında her gün meditasyon yaptığını söylüyordu rahmetli. Bir şey biliyor değil mi bu insan? Doğan Hoca bir şey biliyor değil mi? Her gün diyor meditasyon yapıyorum. Her gün sabah kendime bir hiç olduğumu hatırlatıyorum. Tüm benliklerimin, kimliklerimin sahte, yapay olduğunu hatırlatıyorum kendime. İşte buradan aldığım güçle de gün içerisinde o kimliklerimi icra edebiliyorum. Ama kendimi bir şey sanmıyorum. Ben psikoloğum, ben bilgeyim, ben yazarım demiyorum. Ben sadece Doğan'ım. Bunu biliyorum. Bunu bildiğim için o mesleklerimi yapabiliyorum diyor. Boş mu biliyor bu insanlar? Bakın ünlü insanlara, dünyadaki en ünlü dediğiniz o insanlar var ya, ünlü yazar, şair, bilmem ne, zıkkım bir sürü insan var ünlü yani. Onların günlük sevgili dostlar o şeylerinde hani böyle alışkanlıklar var ya, her gün yaptıkları alışkanlıklar. Bunlar arasında mutlaka meditasyon vardır. Niye yapıyorlar? Çünkü benliklerine bir mesafe koymak zorundalar. Meditasyon yapmayan, benliklerine mesafe koymayan, bir hiç olduğunu anlamayan insanlar kendilerini bir halt zannederler. Çok narsist olurlar, çok benlikli olurlar. Ve o insanlar yanına yaklaşamazsınız. Burunlarından kıl aldırmazlar. Bir şey sanarlar kendilerini. Yaklaşamazsın. Sohbet dahi edemezsin. Ay sen bana ne demek istedin der. Sen kimsin köpek, haddini bil der. Yaklaştırmazlar yanlarına. Bir şey sanarlar kendilerini. Ve hayat boyu benliklerini korumaya çalışırlar. Koruyun baba, bana ne?
Beni ne enterese eder? Hayatınız boyunca benliklerinizi koruyun. Umurumda bile değil. Ama benden naçizane bir tavsiye. Benliklerinizi korumak uğruna huzurdan vazgeçeceksiniz. Huzuru tadamazsınız. Peki benliklerinizi ne uğruna koruyorsunuz? Bir hiç uğruna. Yarın bir gün ölüp gideceksiniz. İnsanlar mezar taşlarına bile benliklerini yazdırırlar. Ben uzun yıllar babamın işinde çalıştım. Mezar taşı yazdım. Oraya bile böyle ben benlik yazardım ya. Benlik, işte emekli, ordinaryüs, binbaşı, profesör, bilmem ne uzmanı, bilmem ne mezar taşıya insanlar benliklerini bile mezar taşına götürürler. Arthur Schopenhauer bir tavsiye diyorum, bir vasiyette bulunmuştu. Mezar taşıma yazacaksanız bir şey sadece AS yazın. Aleykümselam. <laughs> AS yazın. Arthur Schopenhauer yazın. Başka da bir şey yazmayın demiş. Hatta ben Schopenhauer'dan biraz ileri gideceğim. <laughs> Bir tık ileri gideceğim. Keşke benimkinde hiçbir şey yazmasa yani. Gerçekten. ÖG falan ya onlara da gerek yok. Boş bir bahar mezara bile gerek yok yani. Ne olacak ki? Doğanın içinde eriyip gideceğiz zaten. Ne önemi var ki? Bir nefesiz yani. Ve bir gün o nefes gidecek. Neyiz ki biz yani? Sadece bir nefesiz. Evet sevgili dostlar. Bu videoda yine böyle konuşalım istedim. Bu konuları konuşalım istedim. Size 22 psikiyatristin iç huzur sırrını anlatacaktım ama aslında anlatmış oldum, evet. Evet, iç huzur sırları bu. <laughs> Meditasyon. Bir hiç olduklarını anlamak. Bunu anladığınızda ve bunu kendinize sürekli hatırlattığınızda huzuru hissedersiniz. O zaman huzuru tadarsınız diyeyim ve sizi Close filmine göndereyim. Close'u izleyin. Leo ile Remy'yi izleyin ve kendinize şöyle bir bakın isterseniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim efendim. Hoşça kalın.